Arkadaşlar, kanalıma kanalıma videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizce bu ne? Cry Baby. Hemen gösterelim. Dur bekle, açalım. Arkadaşlar, What a Frog çıktı. Biz aslında hangisini istiyorduk? Biz hangisini istiyorduk?
Pembe.
Biz pembeyi istiyorduk ama bunu görünce ya ben bu kadar tatlı olduğunu bilmiyordum bunun.
Ama tek sıkıntı küçücük.
Cüce. <laughs> Cüce. <laughs> Benim gibi cüce.
Kafamdan daha daha küçük bu.
Ah, yani Labubu da böyle ama. Hmm. Labubu bundan daha büyük.
Lay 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 lay.
Bunun ismi What a Frog'muş. Şurada şöyle kartını göstereyim size. Kartı çıktı ve gerçek anlamına geliyor bu. Gerçeklik testi yapılmıyor bunlarda ne yazık ki. Sadece allıklarından anlıyoruz ve allıkları hafif pembe olduğu için gerçek anlamına geliyor.
Burada sticker var ama Asu bunu çıkartmak istemiyor.
Evet, ben bunu çıkartmak istemiyorum. Ne yapayım? Arkadaşlar şöyle poz. <laughs> Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Belki size de bunlardan bir tanesini göndeririz.
Hadi görüşürüz. Bye bye.
Öptüm. Bay bay.